P V C camlarınızın kolunu çevirmenize rağmen hiçbir şekilde açılmıyorsa, P V C kolunuz eğer sert dönüyorsa, camınız yarım açılmıyorsa, bu şekilde düz zor açılıyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. İlk önce yapmanız gereken işlem bu şekilde pas sökücü, yağlayıcı sprey tedarik etmeniz gerekiyor. Şimdi kapağını açıyoruz. Gördüğünüz kilit mekanizmalarının üzerine bir miktar sıkacağız. Sıktıktan sonra göreceksiniz nasıl çalıştığını. Bu şekilde sıktık. Buraya da aynı şekilde sıkıyoruz. Buraya da sıkıyoruz. Burada üç tane kilit mekanizması var. Çünkü bu hem yarım açılır hem düz açılır. Şimdi kontrollerimizi yapmadan önce kolumuz rahat gidip geliyor mu onu kontrol edelim. Kolumuz gayet güzel çalışıyor ve kilit mekanizmasını görüyorsunuz. Kayarak yukarıya aşağıya çok kolay bir şekilde çalışıyor. Camımızı kapattık. Mekanizmasını kapatıyoruz tek parmakla. Açıyoruz yarım. Çok kolay bir şekilde tek parmakla yarım açılıyor. Bu tarz detaylı videolarım için beni takip etmeyi unutmayın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın lütfen.